Baba, bana telefonu versene. Uykum gelmedi de.
Ya kızım o zaman gel birlikte film izleyelim. Yok sana telefon.
Of ya, çok sıkıcı bu film.
Telefonumu sen mi aldın?
Hayır baba, ben almadım.
Ya kızım telefonum buradaydı, sen mi aldın? Ver hadi, ver telefonu.
Baba, ben nereden alacağım telefonunu?
Ya kızım şaka yapacaksan hiç zamanı değil. Ver şu telefonumu.
Hayır baba. İstersen gel arayalım.
Tamam hadi kalk arayalım ya.
Burada yok baba.
Ya kızım ben oraya baktım ya. Burada da yok. Burada.
Baba dur. Bunu mu arıyorsun baba?
Telefon sabahtan beri sende miydi? Ulan yedim seni.
Oh. Görüşürüz.